Arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar böyle videolar çekiyorum. Şimdi bir arkadaşımız, hobidaş arkadaşımız Burak bana bir görüntü attı bu pahalılıkla ilgili. Adam bir parçayı işte 4000 lira diyor. Arıyor, tarıyor. Hiçbir yerde bulamazsın diyor. Adam sonra bunu dörtte bir fiyatına buluyor. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Ya her şeyi biz yapıyoruz. Bakın beyler, kurbanlıklardan bahsedeyim. Piyasayı öyle bir yükseltmişiz ki. Ticaret yapıyoruz güya ahlaklı. Kurbanlıklar ilk geldiği zaman o kadar uçuk rakamlara geldi ki baktılar ki satamıyoruz, elimizde kalacak. Fiyatları öyle bir aşağıya çektiler ki yani çok uçuk rakamlardan söylediler. Şimdi baktılar ki satılmıyor, elimizde kalacak. Ya kardeşim, ya bu seni demek ki kurtarıyordu da ilk niye bu fiyatı koymadın? Aa, verebilirsem iyi kar edeyim. Bu her şey için geçerli beyler. Yani temel gıda maddeleriyle dahil, işte ne bileyim bizim hobi malzemelerimize dahil beyler. Ya karınız, evet kar edeceksiniz, dükkan işletiyorsunuz falan ama ya uçuk rakamlar koyuyorsunuz. Yani adam 1000 TL'ye bir ürün satıyor. Ben şimdi örnek verirken marka falan vermeyeyim. Aynı ürünü başka esnaf abartısız 500'e satıyor. Arada ya %100 fark olur mu ya? Hani 50 lira olur, 100 lira olur, eyvallah da. Sonra ağlıyoruz, her şey pahalı. Ulan pahalı diyen adam bir ürün satıyor. O ürünü başkası yarı fiyatına daha ucuz satıyor. Ondan sonra pahalı satan adam da her şey pahalı diye ağlıyor. Bunu biz yapıyoruz ya. Biz yapıyoruz yani bunu. Şimdi bakın, ben site yöneticisiyim. Allah razı olsun. Şimdi bunu da söylemem lazım. Ben 3 tane asansör firmasıyla çalışıyorum. Geçen sene %100 zam yapıldı. Ondan sonra bir asgari ücrete bir zam geldi, bir daha zam yapıldı falan. Şimdi benim buradakilere daha zammı konuşmadık. Şimdi Esenköy'deki apartmanda da yöneticisiyim ben. Aradılar beni, Ali Bey dedi sezon bitti. Daha doğrusu şey bitti, sözleşme bitti. Ne yapacağız dedim. 500 liraydı aylık bakım ücreti. Ali Bey dedi 100 lira zam yapacağız dedi sadece. 600 lira yıllık. Bu bir yıl boyunca geçerli. Bir daha zam olmayacak. Tamam dedim, kabul ediyorum, teşekkür ederim. 100 lira zam koydu. Bak ya, bir şeylerin oturması için, bu pahalılık hani düşmesi için, enflasyonun düşmesi için bizim de elimizi taşın altına koymamız lazım beyler. Yani %100 kazanmayın, %50 kazanın, %30 kazanın yani. Bu bize ya zincirleme olarak bize yansıyor. Ekmeğe yansıyor, işte deterjana yansıyor, bilmem neye yansıyor. Ama ağlamaya geldi mi o hayat pahalı. E kardeşim hayat pahalı da senin sattığın ürüne sen %200, %100 zam yapıp zam yani kar koyarsan bu sana zaten evine aldığı temel ihtiyaç gıdalarında yansıyacak o zaman. Onun için bazı şeyleri biz yapıyoruz. Elimizi taşın altına koymamız lazım. Az kazanalım, öz kazanalım beyler. Ben bazı şeyleri görüyorum. Bu piyasada her şey duyulur. Yani kar imajlarınızı biraz düşürün yani. Hayırlı günler arkadaşlar.